Dostlar merhaba. Aranızda muhakkak bilenler vardır. Türkiye 3. jeolojik zamanda oluşuyor. Yani 70 milyon yıl önce oluşuyor. Zaten ondan öncesinde de okyanusun dibinde kıvrılmalar, kırılmalar derken günümüzdeki halini alıyor. Bu sırada da bazı kaynaklar oluşuyor tabii. Bildiğiniz, sizin de bildiğiniz lignit kömürü var. Evde yaktığımız kömür, aynı zamanda termik santrallerde elektrik üretmek için kullanıyoruz. Bor yatakları var. Çok zenginiz. Bir numarayız dünyada. 30 yıldır bizi geleceğin ülkesi seviyesine taşıyacak bor biliyorsunuz. Bekliyoruz. Petrol var. O da keza konuşulur. Ve tuz yatakları var. Şimdi Çankırı'daki Tuz Mağarası'na geldim. Çankırı'ya 20 kilometre mesafede, yolu da tamamen asfalt olan bir mağara. Giriş kısmı burası. İlk adımları böyle atıyorsunuz. Şu kısım turizme açık. Bakın ne kadar geniş mağaranın içi. Aa, tuvalet bile var içeride. Tavanda böyle minik tuz sarkıtları var. Oradan su da damlıyor. Tuz. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin heykelcilik bölümü öğrencilerinin yaptığı birçok heykel var. 2012 yılında yine Orta Asya'dan Göktürklere ait o heykeller yapılmış. Kitabelerden biri burada. Arkada da kurutulmuş, doldurulmuş hayvanlar var. Şu sanırım bir fosil. İçeride tuzdan sehpaların olduğu bir kafe var. Burada gelip çay içebiliyorsunuz. Yarım saatte maksimum gezersiniz burayı. Muazzamdı ama gerçekten 10 üzerinden 10'du. Sadece tavsiyem şu: gelirken hava 40 derece bile olsa üzerinize kesinlikle bir sivit bir şey getirin arkadaşlar.